Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle bu uzay gemisi oyununu oynayacağız. Ben birkaç level geçtim. Ve bunu şimdi sizlerle oynayacağız. Normalde eskiden hep ben bunda çok iyiydim. Şimdi kötüleştim. Bilmiyorum neden. Ama yine de oynamayı çok seviyorum. Eğer bu videoya 3 like gelirse Minecraft'ın videosunu da çekeceğim. Bir de onun şeyini göndereceğim. Siz söyleyin. Adı neydi ya? Ha, paylaşacağım. Siz de onu indirip oynayabilirsiniz. Zaten indirmesi çok kolay. Açılsın mı da? Heh, açıl. Tamam. Bu daha gelmemiş. Başlayalım onunla. Açıl açıl açıl, hadi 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 hadi. 50 55 60. Neyse of. Açın. Arkadaşlar ama bu çok zor olacak bence. Normalde hiç burası bana gelmemişti. Hayatımda ilk defa geliyor. Ben bunu biliyorum. Yandan böyle şey, füze gibi bir şey atıyor. Sık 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 sık. Al bunu, ateş. Ateş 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 ateş. Bla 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 bla. Hadi hadi hadi. Aferin bur. Önce seni öldüreceğim. Sen çok kötüsün. Öleceksin. Sen top oluyordun değil mi? Ha, toptu. Çok kötüye bak ya. Ezik misin oğlum? Yenilme yenilme yenilme. Eren yenilmez, bu savaş bitmez. Burada karşınızda proların prosu var. Oğlum hepiniz bittiniz lan. Hepiniz bittiniz lan. Ben bu levelleri gözüm kapalı geçmiştim. Hatırlıyorum. Dur, çok iyi hatırlıyorum. Dur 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 dur. Hatırlıyorum evet. Sizi gözüm kapalı geçiyorum. Şu an gözüm kapalıyım. Nerede olduğunu şu ateşler belirliyor. Ona göre atıyorlar. Gözüm kapalı sağa sola oynatıyorum. Şimdi açmam lazım mecburen. Hıh, açtım. Gel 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 gel. Yenilin yenilin lan. Lan yenilin.
Hepiniz yenilin. Şimdi dayağımın tadına bakın. Hadi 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 hadi. Evet. Aa, Lina geliyor, bize cevap veriyor. Tamam, ben de geçeyim. Kazandık bu leveli. Uuu, uçtu. Ne güzel. Çevir. Continue. Tamam. Tamam. Vay, yeşil geldi. Ben bunu bir kere upgrade yapmıştım. Full max. 60'ta max oluyor. Şuradan görevlerim de vardı. Return. 5 tane görevi tamamlamıştım ben. Heh. Yukarıdalarmış. Aktif, aktif. Gel. Toplam bir şey diyor. 2 tane kaldı. Bir tane. Ve bitti görevler. Kaç liram olmuş bir bakalım. Oo. Tamam. İyi. İyiyiz. Bayağı iyiyiz. Lan oğlum, bu mu geliyor lan? Çok sıkıcı bu. Abi yerden yere vuruyordu. Bunu sizin için geçmeliyim. Yenilmeden hem de. Arkadaşlar, ben şanslıyım. Oha, bu ne atıyor ya? Eskiden bu hiç füze falan atmıyordu. Sadece top ile mermili, yeşil mermili bir şey atıyordu. Bayağı şey değişmiş. Gördüğünüz gibi hepsini teker teker açıyorum. Bu arada yandaki kutucuklar da onun şeyini gösteriyor. Yani benim şeyimi gösteriyor. Yani bak, gördüğünüz gibi şöyle, şöyle yaptığımda otomatikman onu tespit ediyor. Otomatik atıyor. Gelin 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 gelin. Perfect. Öleceksiniz oğlum. Burada karşınızda ruhların ruhu var. Gel oğlum, gel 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 gel. First. First.
Aha geldi. Boss geliyor arkadaşlar. Hazırlandı. Ne yapacağım tabii ki? Ben buna yenilmeyeceğim. Oh oh oh. Bu ne kadar kendini zorlasa da zorlasın ben kazanacağım hep. Ben hayatımda hiç yenilmedim bunda. Ben bunda proyum. Arkadaşlar bana şans dileyin. Oha ne atıyor? Lan oğlum böyle atma mı olur lan? Lan oğlum sabahtan beridir içimden geçiriyorsun lan. Lan dur. Lan dur, sen yenilmemek için ne yapıyorum bak. Sen karşı özel bir tespit. Yo ben de kandım. He ben de kandım. Lan oğlum onlar bana söker mi lan? Onlar bana söker mi? Koskoca Eren'i mi yaralayacaksın? Bir de eskidenki origami videolarını da ya, izlemişsinizdir. Bir sürü şey yaptım. Tamam. Oldu vay. Şimdi nasıl da uçtu. Yeniden bir görev gelmiş. Vay, boss challenge'ı da açılmış. Bakın güç güç. Aktif. Bakayım bakayım bakayım. Gelmiş mi? Tamam, bitmiş. Vay. Ben bunları upgrade yaparım. Arkadaşlar kaça kadar geleyim onu siz söyleyin yorumlarda. Ben şimdi kaça kadar gitmeyi düşünüyorum. Bir bakayım. Yeşilliği max yapmıştım. Şimdi bununla oynayacağım. Çünkü yeşilliğin canı gitmesin, yazık oluyor. Heh. Ben şu an 10'a kadar gideceğim arkadaşlar. Diğer bölümlerde de işte geçeriz geçeriz geçeriz. Öyle devam ederiz. Bir bir. Neyse. Arkadaşlar bir de bu videoya 3 like gelirse Minecraft şey yapacağım. Videosu çekeceğim. Bir de üstüne üstlük onun indirme linkini göndereceğim. İndiremeyenler varsa, hayali olanlar varsa.
Şunları geçeyim böyle. Lan oğlum bir canım gitti lan. Yazık oldu. Onları ben kendim için hazırlıyordum, tamam mı? Senin için değil. Gel lan. Gel lan. Gel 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 gel. Oo, onlar bana söker mi yavrum? Lan söküyormuş. Onlar bana söker mi yavrum? Seni de alırım kardeşim. Ne işe yarıyorsun sen? Bana belalıyım oğlum deme. Bana bak bak. Bana bak bak. Bana bakma sakın. Bir de şu yeşil üçgenler onu hedeflemeye yarıyor. Birazdan maksimum yapacağım. Headshot'ı çakacağım hepsini. Bir şey düşsün onlardan. Bir şu şeylerden çok gıcık oluyorum ya. Oo, evet. Şu yeşil üçgenler az önce gösterdi ya. Onlar hedefliyor otomatikman. Gel lan gel gel. O üçgenden bir gelsin. Kırmızı üçgen vardı ya, o bizim gücümüzü çoğaltıyor arkadaşlar. Geçelim şuraları. Vay kazandık. Neyse uzatmaya gerek yok. Neyse. Bay bay. Bir de arkadaşlar dediğim gibi eğer buna 3 like gelirse Minecraft videosu çekeceğim. Üstüne üstlük 10 linkini atacağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Nereden kapattın? Şuradan.